Diyorum. Şimdi psikolojiden devam etmişken psikolojiyle ilgili minik tatlı bir hikayede anlatmak istiyorum. Müsaadenizle, sıkıcı da olmasın. Evet, Dostoyevski'yi herkes bilir. Dünya edebiyatında öncü isimlerden birisidir. Dünyaca tanınmış ünlü Rus yazardır. Siyasi söylemlerinden ötürü günün birinde Rus çarı tarafından mahkum edilir ve Sibirya'ya sürgün edilir sevgili arkadaşlar. O ana kadar burnu havada, tabiri caizse kibirli olan Dostoyevski bir anlamda kara halk olarak adlandırdığı, yani o sosyoekonomik seviyesi düşük, hapishanede yatan mahkumlar ve suçlular için düşündüğü ön yargılarının bir anlamda kırılmasına vesile olan olaylar yaşamıştır. Hapishane hayatında, mahkumiyet hayatında daha doğrusu neler yaşamıştır? Çok iyi bir gözlemci olduğu için kendisi günün birinde bakmıştır ki bir köpek mahkumlar bahçeye hava almaya çıkarken hemen geliyor, böyle içi büzüşerekten bir mahkumların önüne yatıyor ve her geçen mahkum köpeği tekmeliyor, ona eziyet ediyor, vuruyor, geçiyor. Sonra diğer mahkum yine geliyor, hemen köpek yine pozisyonunu alıyor, mahkumlar onu tekmeliyor, yine gidiyor. Diğer mahkum geliyor. Mütemadiyen bu olayı günlerce görerek şahit olmuştur Dostoyevski. Ve ne zaman o bahçeye mahkumların çıkıp hava alma saati gelse hemen geliyor oraya ve orada bir şekilde mahkumların gelip onu tekmelemesine müsaade ediyor. Bu durumdan çok rahatsız olan ve oldukça üzülen Dostoyevski günün birinde artık dayanamayarak sevgili arkadaşlar geliyor, köpeğin başını okşuyor, ona sevgi ve şefkat gösterdiğini belirtmek istiyor. Bu duruma çok şaşıran köpek bir anda irkiliyor, rahatsız oluyor, kalkıyor, korkarak Dostoyevski'den uzaklaşarak koşarak kaçmaya başlıyor. Ve sonraki günlerde de tekrar gözlemlediğinde o köpek mahkumlar tarafından aynı şekilde her gün hepsi tarafından neredeyse tekmelenmeye devam ederken Dostoyevski'yi gördüğü anda sebepsiz yere korkup kaçtığını gözlemliyor burada Dostoyevski. Ve kendisini de sorgulamaya başlıyor sevgili arkadaşlar. Bu Ölü Evinden Anılar isimli hapishane anılarını anlattığı kitabından bir alıntıdır. Şimdi psikolojik olarak bu hikayeye baktığımızda bize neler anlatılır? Bir anlamda ömrü boyunca, hayatı boyunca sevgi, şefkat, karşılıksız, güzel, pozitif duygulardan yoksun büyüyen o köpek sürekli alışık olduğu muameleye, yani fiziksel şiddet kendisine acı çekme, eziyet etme, işkence gösterilmesine rağmen hiç rahatsız olmamış, hatta bunu kendi içinde özümsemiş ve normalleştirmişken aslında ona gösterilen şefkatle, Karşılıksız sevgiyle birlikte birden şaşırıyor. Alışık olmadığı bir şey sevgili arkadaşlar. O yüzden insana aslında yarı acı, yarı dramatik ama yarı da komik olan bu öyküyü sizlerle bugün de paylaşmak.